Sırtıma geçiriyorum böyle. Çok ağır bir şey değil zaten. İçi alüminyum folyalı.
Güzel. Wolt değil mi senin uygulaman? Tamam. Kazanç olarak bize birazcık, çok azıcık bilgilendirme yapabilir misin?
Şimdi buradan ilk önce bunu aktifleştiriyoruz biz.
Tamam.
Şu an aktifim ben ve paketler gelmeye başlıyor. Go online yazıyor. Benim yerim burada.
Peki bekletme olayı oluyor mu?
Bekle, şu an yavaş. Burada şeyi de gösteriyor mesela.
Low diyor, evet.
9.45'te diyor. 9.45'te diyor hızlanacak diyor. Şu saatleri gösteriyor burada. Diyor ki mesela 10'da çok yoğun diyor. Ondan sonra gene yavaş yavaş düşüyor. Sonra 16 ve 5 arası ekstra para veriyor mesela. O zamanlar çok yoğun.
En fazla kaç kilometre gidiyorsun? Bisikletlisin ya sen de normal bisikletli.
Mesela en fazla 1,5 kilometre.
Aa, süper.
Bir de kendin de seçebiliyorsun. Mesela geldi böyle gösteriyor.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Allah mübarek etsin. Nişanımızı da şimdiden. Biz gidelim. Vaktimiz yok. Prizren'e gideceğiz çünkü biz bugün.
Zaten gezdik. Meydanda şarkımızı da söyledik. Paramızı da kazandık. Artık Prizren'e gidiyoruz.
Rogova kimdir? Misyoner I Pakesiyor.
Merhaba. Evet.
Bizim bir fotoğrafımız. <laughs> Şöyle bir de tam ortadan alayım bir dakika.
<laughs> Fotoğrafçı kankam.
Bir saniye. Farklı açılardan alıyorum. Bir de şuradan alayım bir tane. <laughs> Yol boş halbuki geçmemiz, karşıdan geçmemiz hiçbir sorun yaratmaz. Ama herhalde diğer tarafların.
Yayalar içinde, araçlar içinde kırmızı yanarken yayalar geçmiyor.
Evet, geçmiyor.
Yayalar kendine Yeşil yanmasını bekliyor.
Evet, yeşil yanana kadar bekliyorlar. Hani bu bir